Minişler, anneannemin, Alya'nın anneannesinin evine ışınlandık. Işınlandık. İnanmıyorum. İyi seyirler. Ay! Bu ne ya? Burası nereye? En son evimde annemden gizli Roblox oynuyordum. Neyse. Bu ne ya? Ah! Ben buz kısmında mıyım? Alya'nın evine hiç benzemiyor burası. Halısı çünkü aynı değil. Ay tabii tabii. Ben buzullara mı geldim ya? Ama tahtalar da var. Bu atın ne işi var burada be? Merhaba. Neyse seni atalım şöyle. Öf. De. Ya öf, buralar kırılıyor. Ben en iyisi çok şey yapayım. Allahu Ekber. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ay tövbe tövbe. Hiçbir şey. Ay çocuk gitti. Kuyruk. Alttayım. Alttayım. Geldim. Allahu Ekber. Oğlum. Ya oğlum ya. Öf. Ya buraya ışınlandım. Ne oluyor ya? Herkes birbirlerine ışınlanıyor. Ben gene buradayım. De. Çıkmak istiyorum şuradan bir saniye. Ne? Ay düşeceğim. Ay, in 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 in. Ay, ah. Oğlum bizi öldüreceğim ha. Ya gerçekten. Şöyle şuraya geçeyim. Ah. Suymuş gördün işte pati. Ya öf şuradan bir çıkayım. Kafam. Of. Ya ölüm ya beni öldürecekti. Oh. Oh. Herkes de buraya düşüyor. Baba. Çocuklar bura nere? Kırıl şurası. Baba bizi öldürüyorsun. Baba bizi öldürüyorsun. Yo hayattasınız. Pati öldün mü? Yok baba ölseymişim daha mı iyiymiş? Ay yarabbi. Bir pompon kim kaldı? Ben! Keşke hiç o kadar uzağa gitmeseydim. Şuraya çıkmayı deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen... Ah! İyi ki de Bismillahirrahmanirrahim dedim. Neyse. Öf. Merhaba. Şöyle şuradan geçeceğim. Annem nerede? Buradayım. Ah. Çok güzel oldu. Öf. Herkes buraya şey oluyor.
Yani. Aslında doğrusu seni şuraya ittireyim mi? Ya yok. Seni ittirdim. Ah, ah. Ne oldu be? Ben de bilmiyorum. Ay çocuklar inin. İnin inin. Ah! Kuyruk vallahi kendini. Çocuklar bu iniyor. Allah'ın aşağı. Öf ya öf. Nasıl ettik de buraya geldik? Burası neresi? Vay be. Ya hadi gelin be ya. Neyse şuraya bir atlama deneyeceğim. Sü. Allah'ıma doğrusu Allah'ıma kavuştum. Öf. Allah'ına kavuştum. Çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu. Ya sen ne diyorsun oraya be? Öf, ne yapıyorsun ya ne? Anne biz de senin üstüne atlayacağız ha. Bağıma hiç kimse bir şey diyemez. Ya vallahi annem şu an bizi öldürecek. Ben bir yere saklamak istiyorum. Şöyle şuraya gideceğim. Allah'ım ekber. Ay. Nasıl girmem gerek? Şu an içine girebilir miyim? Yok olmaz. Şöyle şurayı doldurmam gerek ya. Buraya da nasıl dolduracağım? Şunu. Ay. Ekran gitti. Merhaba. Nasıl yapacağım ya ben gerçekten hala bilmiyorum. Suya atla gitsin. Annem beni bulur mu acaba? İnşallah annem beni bulmaz. Allah'ım inşallah annem beni bulmaz. Allah'ım inşallah. Allah'ım annem beni bulursa vallahi çok kötü olacak. Neyse artık Allah. Anne ya, herkes vurdu. Ben mi şey yapıyorum? Bana mı şey yapıyorsun ya? Vallahi kendime gideceğim. Ya çocuğum, şaka yaptım ya. He he, sen de zora gittiğinde şaka yaparsın anne.
Öf ya. Vallahi gidesim de yok. Ah. Atçık atçık papucu yarım. Atçık atçık papucu yarım. Hı? Atçık. Atçık neredesin? Aa, atçık buradamış. Öf çocuğum sen de bir şeysin ha. He he. Evet anne, evet evet. Üf, çocuğum gelme, sen gelme. Öf anne ya, tamam tamam. Geldim. Hı. Çocuklar içeriği bir gezecek miyiz bilmiyorum ama. Anne bence uçalım. Çocuğum nasıl uçacağız? Anne uç uç. Anne ben nasıl uçacağımı çok güzel biliyorum. Nasıl çocuğum? Hı. Benim aptal çocuğum. Nasıl uçacağız? Göklerde kartal gibiydim. Böyle uçacağız anne. Yuh diyorum. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Gerçekten hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim. Öf. Neyse şu beni de bileyim. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımda... Oh, ah, öleceğim. Ay. Ben neredeyim? Ha. Oğullar gelin gelin. Ben koltuğa çıktım. Ay. Devamı gelecek. Bölüm 1 sona ermiştir.